Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Evet, yine çok güzel bir dua var arkadaşlar. Şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hemen duamıza geçeceğiz Allah'ın izniyle. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu geceye özel, bu gecenin rahmeti, bereketi, güzelliği inşallah hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Çok çok güzel ve özel bir dua var şimdi. Bu duayı okuyacağız. Şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hızlı bir şekilde çoğalıyor. Yeni gelen herkesten ricam hemen videoyu beğenin arkadaşlar. Daha fazla kardeşimize ulaşsın ve hemen onlar da katılsınlar yayına. Evet, şu an 100 kişiyi geçtik. Like sayısı da bir 100'ü geçsin hızlıca arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde. Hemen duamıza geçeceğiz. Çok güzel bir dua buldum sizler için. Rabbim şimdiden kabul buyursun diyelim duamızı. Ve şöyle güzel bir fon müziğimiz var. Onu da açalım. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ey bütün mükevvenatı yaratan, mevcudatı yoktan var eden, canlılara hayat veren, tüm mahlukatı rızıklandıran, alemleri terbiye edip kemale erdiren, darda kalana yetişen, dua edene icabet eden, günahlarına pişman olup tevbe edenleri bağışlayan, kulunun dua ve niyazından hoşnut olan Rabbimiz. Bu duygularla affını diliyor, rahmetini umuyor, bereketlerini bekliyoruz. İhsan eyle ya Rabbi. İlahi, Allâmül guyûb, Settârul uyûb ve Gaffâruz zünûbsun. Bütün hallerimizi, gizli ve aşikarımızı bilensin. Ayıplarımızı lütfu kereminle örtensin.
Gaffar ismi şerifin hürmetine günahlarımızı bağışlayansın, bize şah damarımızdan daha yakınsın. Feryadımızı duyansın, ümidimiz var affedersin, çünkü affetmeyi çok seversin. Bu imanla ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Sana açılan eller, seni zikreden diller, senin aşkınla yanan gönüller hürmetine bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyle ya Rabbi. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet, sapıtma bizi, hakka yönelt. Sen duyurmazsan bizler duyamayız. Sen söyletmezsen bizler söyleyemeyiz. Sen sevdirmezsen bizler sevemeyiz Allah'ım. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize hep erdirdiklerini ya Rabbi. İlahi, şeytanın iğvasından, nefsimizin kötü arzularından, insan şeytanlarının şerrinden, kafirin küfründen, fasıkın fıskından, zalimin zulmünden, hasetçilerin hasedinden, yüze gülen ikiyüzlülerin şerrinden ve bütün afat-ı dehriye ve afat-ı kevniyeden, yerden ve gökten gelecek bela ve musibetlerden cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, büyüğe itaat ve hürmet, küçüğe şefkat ve merhamet kalmadı. Haram helal ayrılmaz, ana baba sayılmaz, hısım akraba aranmaz oldu. Bundan dolayı her yerde fesat zuhur eder oldu. Bizleri beterinden koru ve bizlere bu günlerimizi aratma ya Rabbi. Ya Rabbena, İbrahim aleyhisselama Nemrud'un ateşini gülzar ederken azgın Nemrud'u bir sivrisinekle helak ettin. Mağrur Firavun'u suda gark edip ateşe gönderirken Musa aleyhisselam ve inananlara kurtuluş yolları açtın.
Azıp şaşıran, hak yoldan uzaklaşanların nasıl helak olduklarını ibret alsınlar diye Kur'an dili ile bize haber veren, zaman zaman kısmen de olsa zelzelelerle, yanardağların alev püskürtmesiyle, yel, sel, fırtınalarıyla, daha nice bizi ikaz eden hadiselerle uyaran, kimisine memat, kimisine hayat veren, kimisini ağlatıp kimisini güldüren, Musa'yı Tur'a çağırırken Yusuf'u zindana gönderen, dertli Eyyüb'e büyük bir imtihandan sonra afiyet veren, mülkünde dilediğini yapan, hikmetinden sual olunmayan, her şeye kadir olan Ulu Allah'ım! Bizleri geçmişten ibret alan, ömrünü boşa harcamayan, nimetlerine şükreden, niçin yaratıldığını fikreden, güzel isimlerini zikreden, ibadetlerini güzelce ifa eden, son demde de Allah, Allah diyerek huzuruna Müslüman olarak gelen kullarından eyle ya Rabbi. İlahi, Zât-ı Pâkin ve Celali Kibriyan hürmetine yapılan hayırlı duaları fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelan bizzat hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, fahri alem, nebi-i zişan, meş'ale-i iman, Habibi edibin, Resul-i Ekrem'in, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, pak ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar gelip geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ali ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, ulema-i amilin, sulehâ-i salihin, ağniya-i şakirin, fukara-i sabirin, bahusus ashab-ı hayratta olup da ölenlerin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün dostlarımızın geçmişlerine de hediye eyledik. Sen ulaştır ya Rabbi. Sen bütün geçmişlerimizi rahmetinle an, lütfunla an, onlara inayet eyle.
Kabir azabı yaşıyorlarsa şayet sen onların azabını dindir ve onları feraha çıkart, kurtuluşa çıkart Ya Rabbi. Ya Rabbi şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen, amin, amin diyerek yakaran, yalvaran bütün kardeşlerimizi affeyle. Onları meleklerle birlikte an ve hepimizin duasına meleklerin duasını da ilhak eyle. Hepimizin duasını meleklerin duasına da kat ve senin katına ulaştır Ya Rabbi. Ya Rabbi şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen kim varsa ve hastane köşelerinde inim inim inleyerek senden yardım bekleyen, senden şifa bekleyen kim varsa sen onlara şifa ihsan eyle Ya Rabbi. Kabirlerini pürnur eyle geçmişlerimizin, hayatta kalanlara ise sağlık ve sıhhat ver Ya Rabbi. Ya Rabbi şu an senden bir yardım bekleyen, sıkıntıya düşmüş, bir çare, çaresiz bir şekilde sana ellerini açmış, senden yardım bekleyen kim varsa sen onlara yetiş Ya Rabbi. Hızır aleyhisselamı gönder, büyük evliyaları gönder, kutupları gönder Ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, çok muhteşem bir duaydı. İnşallah sizler de maşallah amin dediniz. Yorum kısmına da bir amin yazın şöyle. Herkese ulaşsın. Bütün kardeşlerimizin ana sayfasına çıksın ve özellikle videoyu beğenmeyen kardeşlerimiz varsa şu an yayında mutlaka yukarıdaki like butonuna tıklayın. Telefondan katılıyorsanız. Bilgisayardan izliyorsanız da hemen altında like butonu var. Oraya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza henüz abone değilseniz eğer mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen abone olalım çünkü bu tarz dualar yayınlarımız devam ediyor. İnşallah nice güzel dualarımız olacak önümüzdeki günlerde. Hepinizi bekleriz kanalımıza. Ve bu yayınlarımızın linklerini yayınladığım yayından sonra hemen Instagram hikayede de paylaşıyorum. Instagram kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Buna dikkat edin. YouTube'dan bildirim gitmeyen arkadaşlar özellikle Instagram'dan takip etsinler. Hikayede Instagram hikayeleri sürekli YouTube'daki yeni yayınlamış olduğum videoların linkleriyle dolu. O yüzden hepinizi Instagram'a beklerim arkadaşlar. Zaten Instagram'a girdiğinizde Tezcan Özkaya yazdığınızda sayfamız en üstlerde çıkacaktır. Gecemiz mübarek olsun inşallah. Özel soruları olanlar varsa Instagram'dan alabilirim sorularınızı. İnşallah bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.